Hepinize merhaba sevgili Don arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber kanki çıldırdı.
Oğlum ya. Affedersiniz. Yemek yiyorum.
Kanki bence çok ayıp. Kanki bu arada inek deri buldun mu kanki?
Yani vardı, ben sana attım.
Deri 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 deri.
Derin.
Deri bulamadım.
Bulamadın mı?
He.
Ben keserim.
Bu arada
Kanki bu arada yaratıkları getir. Yoksa hile olur. Getirin. Okey.
tamam, evet.
Let's go. Aa, şimdi sıçtım. Let's go. Let's go ne ya? Atamaz ki, atamaz ki, atamaz ki.
Sağ ol, bugün değil başarımını kazandın. Bunu diğer elime alayım.
Kanki olta yapmaya geliyorum. Abi be.
Her yerde creeper var, yandık.
Ne yanlısı oğlum ya? Biz donzayız. Oh yeah.
Bir inek bulabilsek.
Ben nereye bulacağım? Sen şuna bak.
Hatta inek değil, şansıma creeper da çıktı.
Çıkar çıkar her bok çıkar.
Kanki bu arada küfür etme. Bu videoyu editlemeden yollayacağım, haberin olsun.
Aa.
Düzenlemek çok zaman alıyor çünkü.
Aa. Sen bırak küfürleri de editleme.
Ne?
Küfürleri de editleme.
Küfür edersek videomuzdan giderler yani. Bu arada yağmuru kapatayım mı?
Aynen kapat.
Çünkü yağmur yağınca oyunumuzu gerçekten kastırıyor.
Benimki no. Help me!
Şeker kamışına doğru gidiyorum.
Abi yeter artık, bir salın beni ya. Yok abi ya. Örümceği öldürmem lazım. Oh yeah. Kanki sen eve git. Ben bunları hallederim.
Hatta ben kapı da yapayım.
Yap. Oh abi ucuz atlattık ya. Ne açıyor? Abi ya öleceğim öleceğim. Kanki. Son 3 kalp.
Al.
Ölüyorum yoksa. Dur bir dakika. Thank you.
Bir şey değil. Bu arada kanki şey bulabilir mi? İnek eti.
No, hayır.
Eti diyorum. Şeyi.
Yok.
Deri bulamadın.
Bulamadım. Arkadaşlar bu arada geğirirsem, öksürürsem kusura bakmayın. Biz sonuncu videosunu yüklemedik ama o video çok küfürlü olduğu için yüklemeyeceğiz. Arkadaşlar ve sizlere şunu söyleyeyim. Yüklemediğimizi söylemeyeceğim. Şunu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Hadi bir artık söyle. Şunu söyleyeyim. Kanki yalnız örümcekler tırmanabilir. O ne? Kanki örümcek var. Şimdi yandık. Yok lan örümcek değilmiş, çiçekmiş. Go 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 go. Hayır. No no no. No no no.
Kapıyı açma açma.
No no no. No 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 no.
Kapıyı açma sakın.
No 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 no.
Açma kapıyı.
Abi çok iyiydi ya.
Bu arada
Gebertim sizi.
deri bulamadık ya.
Lan kapıyı kırarlarsa. Dur bir dakika. Kapı kırılma sesi miydi? Neydi?
Kanki bence şey yapma. Eyvah, iskelet beni gördü. Şapşik. Hareket etsene.
Kapı kırma sesi.
Hey.
Di.
Lan.
Bir şey kalmadı diyor.
Ki daha yokum. Çiçekleri de, yeşilleri de. Direnç yok bende. Olması lazım. Dın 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 dın.
İskelet beni görmeden kaçalım hadi.
Abi çoktan beni gördü ama iskelet patlayacak. Ya iskelet ne? Bombacı adam patlayacak.
Bombacı adam diyor. Demek ki Creeper.
Aa! Oh abi.
Creeper patlayacak diye korksun.
Oh yeah. Lan. Creeper.
Creeper.
No no no. Oh şükürler olsun patlamadı. Din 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 din.
Hele bir inek bulsam. Çok iyi olacak ama. İnek. Neredesin inek?
Toprağın altındaki.
Şşt.
Kanki bunları kır. Oha! Denizde ne işi var lan?
Neyin?
İneğin ne işi var orada? Evet, spawn point'im çekili.
Ağacın yukarısında mı?
Ne?
İnek mi?
Hayır. Dur bir dakika, bir crafting yapayım. Şey yapacağım. Dur bir dakika. Kanki gel. Şey yapıyorum. Kürekli tekne. Gel kanki, yaptım. Arkadaşlar bu arada kanki gel, ikimiz binebiliriz bir tane tekneye.
Tamam.
Gel, tekne yaptım, gezebiliriz. Biraz tatiline çıkarız lan. Gel gel. Kanki sen sür.
Tamam.
Ben çünkü pek de ya yani. Gel. Hah. Bineyim. Dur. Hah. Kankiyi bir dış görünüşten göstersene, binebiliyoruz. Of.
Evet.
Saçlarım terledi ya. Oh yeah.
Bu arada kanki sen nereden bulmuştun ni?
Ne mi? İnek falan vurmadım ben, manyak. Kanki şey su şey bulduğumuz zaman yandık demektir. Dur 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 dur. Ada geldi. Adaya geldik. Yanaş. Tekneyi kıracağım ben şimdi. Git. Tamam, tekneyi kıralım şimdi. Ki
Güzel bir seyahate çıktık.
evet. Fakat çok güzeldi. Senin dediğin kadar var.
Sanırsın ki neyse söyleme.
Oo! <laughs> Abi ya. Oley! Woohoo! Oley! <laughs> Crafting'i hatta buna gerek yok.
Bili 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 bili.
Oh yeah! Gel lan buraya. Neredesin sen?
Böylelikle 3. videomuzun da sonuna gelelim derim. Kanki beni killesene.
Kilme.
Ha? Böylelikle sonumuza gelelim.
Bye bye.
Şu eve gireyim, sonlandırayım kanki.
Tamam. Abi ya.
Evet, kendinize bakın.